Erken menopoz bir kere erken teşhisle önleniyor tabii ki. Yani erken menopozu önlemek için bir kere sigaradan uzakta kalmamız gerekiyor. Alkolden uzakta kalmamız gerekiyor. Daha çok egzersiz yapmamız gerekiyor. Hormonal dengelerimizi zamanında tespit etmemiz gerekiyor. Yani ben bir kadın olsam senede bir veya iki kez reglimin 19. veya 20. günü bir hormonsal dengeme bakardım. Ayrıca yine reglimin ikinci günü, üçüncü günü senede bir iki defa yumurtalık rezervlerimi ölçtürürdüm. Yani yapacak olan hormonal testlerde sizin ne kadar hız sıklıkla veya ne kadar hızla menopoza doğru yaklaşmış olduğunuzu anlayabilirsiniz. Menopoza girmenin bir kliniksel boyutu var, bir de laboratuvarsal boyutu var. Kliniksel boyutu eğer regleriniz kesildi, aradan bir yıl geçti, bir yıldan beri hiç adet görmüyorsanız o zaman buna biz kliniksel olarak menopoz diyoruz. Ama maalesef geç kalıyoruz çünkü kemik erimesinin %30'u %35'i bu ilk bir yıl içerisinde meydana geliyor yaşlanma. Diğeri ise laboratuvarsal olarak teşhis. Eğer adetleriniz düzensizleşmeye veya sekteye uğramaya veya atlamaya başladı, o dönemde laboratuvarda yaptıracağınız birkaç tane basit testle sizin yumurtalık rezervlerinizin ne kadar devamlılık olduğu veyahut da ne kadar hızlı menopoza doğru gidip gitmediğinizi tespit etmek mümkün.